Gördüğünüz yer aslında sınır ötesinde gizli bir karargah. Kuzeybatıdaki petrol havzasının yakınına konuşlandırılmış, yıllar önce kapanmış bir şirkete ait eski bir fabrika. Haritada ya da herhangi bir yerde kaydı kuydu yok. Çünkü görünürde öyle bir yer yok. Bugün çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak.
Ne toplantısı komutanım?
Karabatak.
İstihbarattan gelen bilgilere göre birçok sayıda üst düzey terör örgütü lideri ve yönetici katılacak toplantıya.
Şimdiye kadar söylenti olan her şeyi resmileştirecekler.
Kuracakları terör devletinin sunumunu yapacaklar.
Yeni sınırlar çizilecek yani.
O işte biraz zor.
Agah denen herif de orada olacak. İstihbarat birimleri onayladı. Şimdilerde ona yeni büyük bey diyorlar.
O zaman artık gidip alalım şunu.
Özel Kuvvet Komutanlığı'ndan gizli görev emri geldi beyler. Bu öyle sıradan bir görev değil. Mekanın detaylı fotoğrafları geldi. Muhtemelen çok iyi korunan bir yer. O yüzden her santimetresini ezberlemeniz gerekiyor. Önce mekana uygun tatbikat yapacağız. Daha sonra adım adım her şeyi tasarlayıp öyle çıkılacak. Şunu kafanıza iyice sokun. Bugüne kadar çıktığınız operasyonlardan daha zorlu bir operasyon olacak. Çünkü orada paralı askerler olacak. En iyi eğitimi almış teröristler olacak. Oradan canlı çıkmak istiyorsanız tek bir hata bile yapmayacaksınız. Tecrite giriyorsunuz beyler.
Komutanım.
Selam beyler. Nasıl gidiyor?
İyi komutanım, hazırız biz.
Ne güzel. Gelsene bir saniye. Kolay gelsin arkadaşlar. Hafız'ın ailesiyle konuştum. Cenazeden sonra hiç eve uğramamış.
Allah Allah. Telefonla kapalıymış, ulaşamamışlar.
Komando timleri bir mekana baskın düzenlemiş. İçeri girdiklerinde teröristleri elleri ayakları bağlı bulmuşlar. İfadelerinde de tek bir Türk askeri bizi bu hale getirdi demişler.
Hafız'ın yaptığından mı şüpheleniyorsunuz?
Bilmiyorum ki. İstihbarattan gelecek eşkal bilgilerini bekliyorum. Eğer hafızsa başını çok büyük belaya sokabilir.
Ben Hafız'ın o kadar kontrolü kaybedeceğini sanmıyorum komutanım.
Ben de ama yine de her ihtimali değerlendirmemiz lazım. Ben bölgeye bir tim çıkarttım. Bir araştırsınlar bakalım, belki bir iz buluruz.
Tamam komutanım.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Aradığımız adamı bulduk beyler. Bilin bakalım yancısı da kimmiş? Çolak. Ta kendisi.
Ne? Güzel mekanmış.
Bu mekanın görünen tarafı. Bir de görünmeyen tarafı var.
Şu senin geçmeye çalıştığın taraf.
Aynen.
Hazır olun beyler.
İşte silah tutmanın faydaları.
Büyükelçim.
Bayanlar baylar, Orta Doğu'nun geleceğini ve yeni düzenini sizlere sunacağımız toplantımıza hoş geldiniz. Bugün burada yeni bir ülke için, demokrasi için, medeniyet için buluşuyoruz.
Beyler başlıyoruz. Dikkatli olun, kayıp istemiyorum. Kimsenin kılına zarar gelmeden giriyoruz, AGH alıp çıkıyoruz.
Peki ya Çolak?
Onu da alıyoruz.
Maskeler. Hedefimiz Agah'tır. Önceliğimiz onu ele geçirmektir. Agah'ı almadan çıkmıyoruz. Söz komutanım.
Orta Doğu'ya hakim olabilmek adına uzun yıllardır verdiğimiz mücadeleyi biliyorsunuz. Bu mücadelede en büyük düşmanımız Türkiye. Ne ülke içinde yarattığımız hassasiyet, ne başlarına bela ettiğimiz radikal ve etnik aktörlerimiz başarılı olabildi. Türkiye'nin sınırdaki hakimiyetini ve güçlü duruşunu kırabilmek adına bu düzenleme kaçınılmazdır. Artık din, mezhep, etnik ayrılıklardan yarattığımız terörden kurtulmak zorundayız. Bölgede daha güçlü yeni bir yapılanmaya ve kontrol edebilir bir yapılanmaya ihtiyaç var. Bunu da Çolak sayesinde gerçekleştireceğiz.
Neredesiniz be oğlum?
Anca geldik dayıoğlu.
Bundan sonrası sizde.
Tamam. Sürpriz hazır mı?
Hazır. Hem de en kralı.
Tamam şampiyon.
Neyse, ben kaçıyorum deşifre olmadan. Hadi eyvallah.
Dikkat et kendine.
Burası tamam.
İşaretimi verince.
Şimdi en merak edilen ana geldik. Bayanlar baylar. Şimdi size Orta Doğu'nun yeni sınırlarını ve yeni devlet haritamızı takdim ediyoruz. İşte karşınızda yeni devlet haritamız.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, cenge buyurdu.
Sarı burada.
İmkansız.
İmkansız diye bir şey yok. Kokusunu alıyorum. Hemen çıkalım buradan, hemen.
Bekle.
Hemen çıkalım buradan şimdi. Agah.
Tamam. Sakin ol.
Bizi bitirebileceğinizi mi sandınız? Bu zamana kadarki bütün oyunlarınızı şehitlerimizle bozduk.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Bu görüntü niye kapanmıyor?
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Çıkın. Siz çıkın. Çıkın. Siz çıkın. Çıkın.
Komutanım kaçıyorlar. Biz de onu istiyoruz.
Durun. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Ne gibi?
Ben yabancı bir ülkenin büyükelçisiyim.
Ülkeniz adına utanç verici.
Kılıma zarar verirseniz bu savaş sebebidir.
Teröristleri beslemek savaş sebebi değil midir? Sınırlarımızı kafanıza göre çizmek savaş sebebi değil midir? Çekilin önümden.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Ben bir Türk subayıyım. Hatırlatırım. Tekrar söylüyorum, çekilin önümden.
Burada ayrılalım.
Gelmiyor musun?
Sonra.
Ayağını gazdan çekmezsen ben de elimi tetikten çekmem.
Ona ne şüphe.
Çolak nerede?
Ortalıkta yok komutanım.
Elleri göreyim. Ne yalan söyleyeyim, çok iyi oynadın. Ama buraya kadar.